Reverse oyunu. Oyun tahtamız bu. Üzerinde 64 tane karesi var. Oyunun başlangıç tahtası bu şekilde. Yani iki tane siyah, iki tane beyaz ortaya konur. Oyun bu şekilde başlanır. Taşların bir yüzü siyahtır, bir yüzü beyazdır. Her oyuncu, mesela beyaz oyuncu beyaz tarafını koyar tahtanın üstüne. Siyah oyuncu da siyah tarafını koyar. Kimin siyah beyaz olacağı kurayla belirlenir ya da karşılıklı anlaşılır. Mesela diyelim bu taraf beyaz, bu tarafta siyah oyuncu olsun. Şimdi beyaz oyuncu oyuna başlarken taşın beyaz tarafı yukarı gelecek şekilde taşı koyar. Taşı istediği bir yere koyamaz. Sadece rakibin taşını tersine çevirmek istediği yere koyar. Mesela ben bu taşı buraya koyduğum zaman iki tane beyaz arasında kalan siyahı ters çevirerek bu taşı kendime geçirmiş oldum. Yani bu taş artık benim oldu. Sıra karşı tarafta. Karşı tarafta bir tane taşı alır. Siyah olduğu için siyah tarafı yukarı gelecek şekilde alır. İster buraya, ister buraya koyabilir. Çapraz da olabilir. Bak şuraya koyabilir. Buraya koyarsa bu iki siyah arasında kalan bu beyazı tekrar siyaha çevirir. Oyun bu şekilde devam eder. Sıra beyaza geçti. Beyaz oyuncu taşı buraya koyarak bunu beyaza çevirebilir. Buraya koyarak bu ikisi arasında kalan bunu beyaza çevirebilir. Ya da buraya koyar, bunu beyaza çevirir. Bu artık oyuncunun oyun stratejisine kalmış. Şimdi siyah tarafa geçti oyun. Siyah oyuncu istediği yere yine mesela şuraya koyarsa şunu siyaha çevirebilir. Buraya koyarsa bunu siyaha çevirebilir. Buraya koyarsa bunu siyaha çevirebilir. Mesela siyah oyuncu ben buraya koymak istiyorum derse olmaz. Çünkü koyduktan sonra rakibin taşını siyaha çevirmek zorunda. Siyaha çevrilebilen bir yere koymak zorunda. O yüzden şu an buraya koyamaz. Nereye koyabilir? Şuraya koyabilir mi? Evet. Çünkü iki siyah arasında kalan bu beyaz siyaha çevrilebilir. Şimdi sıra beyaza geçti. Beyaz oyuncu bakın şimdi şuraya koyarsa şunların üçünü birden siyaha çevirebilir. Beyaza çevirebilir.
Evet, sıra siyahta. Siyah oyuncu şuraya koyabilir. Bunu çevirir. Ama şuraya koyarsa şu iki siyah arasındaki çaprazda kalan bütün beyazları kendi taş rengine çevirebilir. Oyun bu şekilde ilerler. Sıra beyazda. Beyaz tekrar şuraya koyup şunu beyaza çevirebilir. Tekrar siyaha geçti oyun. Evet. Siyah oyuncu buraya koyarsa hem bu ikisi arasında kaldığı için bunu hem de bu ikisi arasında kaldığı için bunu kendi rengine çevirebilir. Beyazda sıra. Beyaz diyelim buraya koydu. O zaman şunu beyaza çevirdi. Sıra siyahta. Siyah oyuncu alır. Mesela şuraya koyabilir. Buraya koyarsa şu aradaki taş siyaha döner. Sıra beyazda. Beyaz oyuncu şuraya koyarsa şu ikisi arasında kaldığı için bunu ve şu ikisi arasında kaldığı için de bunu beyaza çevirir. Şimdi siyahda tekrar. Siyah oyuncu şuraya taşını koyarsa bakın şunların üçünü siyaha tekrar çevirir. Yani taş kazanmaya çalışıyoruz. En çok taşı çeviren, oyun sonunda en çok siyah taşa sahip olan ya da beyaz taş neyse o oyunu kazanır. Şimdi sıra beyazda. Beyaz oyuncu şuraya koyalım mesela. Buraya koyarsam yine bunu ve şununla şunun arasında kaldığı için de bunu ters çevirebilir. Sıra siyahta. Siyah oyuncu şuraya koyarak ne yapar? Şu üçünü tekrar kendi rengine çevirebilir. Sıra beyazda. Beyaz oyuncu şuraya koymak istese koyamaz. Çünkü buraya koyunca hiçbir siyahı çevirmedi. Yani rastgele bir yere koymuyoruz. Rakibin taşını çevirecek bir yere koyuyoruz. Mesela şuraya koysak şu ikisi arasında kalan siyahları beyaz yapabiliriz. Bir de şununla şunun arasında kalan şu siyahı beyaz yapabiliriz. Evet, sıra tekrar siyaha geçti. Siyah oyuncu bakın şimdi buraya koydu. Burada var mı? Yok. Bunları çeviremiyoruz. Ama şununla şunun arasında kalan bu taşı çevirebiliriz. Sıra beyaza geçti. Beyaz oyuncu şuraya koyarsa şunu şu ikisi arasında kalan bu siyahı çevirebilir.
Şimdi sıra siyahta. Bakın şimdi siyah oyuncu bununla şunun arasındakilerin hepsini siyaha çevirebilir şu an. Bunu çevirdi. Bunu çevirdik. Bunu çevirdik. Bunu çevirdik. Bitmedi. En son koyduğum taş bu. Bununla bunun arasında da var bakın. Bu taşı da kendine kazandı. Bu şekilde oyun ilerledikçe taşlar bir anda siyah, bir anda beyaz oluyor. İki tarafın da taşı bittiğinde en çok renk hangisi ise o taraf kazanmış oluyor. Bir de öyle durumlar gelir ki artık mesela beyaz oyuncu artık tahtada koyacak yer yok. Yani karşı tarafın taşını çevirebileceği bir alan yok. O zaman boş hamle yapar. Yani karşı tarafa pas der. Beyaz oyuncu oyun hakkından vazgeçer. Siyah oyuncu tekrar oynar.